Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın üçüncü videosu. Bugün C S'ye girdim. Ee, bugün oyunda yalnızım. Tek girdim. Batuhan yok. Sonraki videoda onunla olacak. Ee, rankım Nova üç, Dust iki'deyim. Yavaş yavaş rank kasmaya başlıyorum. Şu an ısınma modu. Evet. Anti-terörist olarak başladık. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kaydımı kontrol edeceğim.
Hi guys.
Hi.
Hello.
Hello.
I go short.
Takım konuşuyor.
How are you?
I'm go B.
Long.
Pingim şu an otuz dört. Rankımı söylemiştim. Nova üçüm şu anda. Yani burada da yavaş yavaş rank kasmayı planlıyorum.
Oh, short.
Mid'de iki kill geldi, üç kill
Nice.
Short, short, short.
geldi. Short geliyorlar. Şöyle önden gidip bir kill almayı olmadı. Güzel başladık. Takım iyi. Yani Glock daha iyi sanki. U P S'dense, yani U P S nedense bana biraz zayıf gibi geliyor ama o da gerçi kafaya tek atıyor. Glock'la oynamak daha eğlenceli. yirmi mermi cezbediyor sanırım.
B.
Top mid.
Mid.
Adamlar rushlamadı.
Okay.
iki rounddur long. B'ye gittiler.
Mid. G, B, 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 B.
Site'dalar.
B, B, B.
Şöyle bir silah alacağım. Alabilir mi? Yok. One mid.
Mid.
Bir tanesi mid'de. Yani burada seçkin mod girmiyorum ama genelde rank harita seçerek oynuyorum. Eski C S bence daha güzeldi ama bu da fena değil. Diğeri daha eğlenceliydi ama bence. <laughs> Long flash.
Long flash. Long üç flash. üç flash.
Ee, sarı Türk müsün?
Aynen kanki.
Kanka tamamdır.
Long.
Oo, long geldi.
Geliyor geliyor. Hızlı geliyorlar. Kötü öldük ya. Adam long.
Top mid.
Oy.
Oo. N T yazalım takıma. Kill alamadım daha. Lower pushlayacağım o zaman ben. E koysam birlikte gidelim istersen.
Tamam kral.
Eko kalacağım ben ya.
Tamam.
Short. Ben short gidiyorum.
Long'a flash attılar ama.
Short şey long geliyorlar ha.
Low H P. Helal.
Long, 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 long.
B boş long oynayacaklar.
Biraz kötü başladım ama toparlayacağım. Daha hala killim yok. Günün ilk oyunu bu arada. Ondan dolayı ısınmadan girdim.
C.
Olsun, olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya. Ekoyduk zaten.
Halledecek halledecek, sıkıntı yok.
En azından takıma da biraz moral verelim. <laughs>
Suicide.
B, B gelebilirler. B üç tane flash geldi.
Döndüm. Geliyorum.
B geldi. Orospu çocukları B geldi. Hızlı, çok hızlı giriyor oğlum bunlar ya.
Evet, çok hızlı giriyorlar gerçekten. Hiç korkusuz çıkıp vurabiliyorlar ya. Oo. Çok kötü öldüm ya. Çok biraz da komik öldüm. N T. N T. Adamlar çok hızlı giriyor gerçekten site'a. Yani round başlıyor, bir otuz saniye sonra adamlar site'da. Çok hızlı oynuyorlar. Biz de onlara karşı biraz hızlı oynamamız lazım aslında. Şöyle ben bir daha push deneyeceğim Lower'dan. A P.
Two guys on long, one bomb.
Mid'deler. A W P vardı mid'de.
Short geçti bir tane.
Son anda kurtardık. Bomba burada.
Kal burada, kal, bomba düştü. Kal kal, bomba düştü burada.
Long gelebilir. Long'a bakacağım.
Tamam. Short'tan gelecek.
A W P long'ta. Vuramadım. Çok şanssızdı ya. Helal, çok iyi.
Ya abi mermini s*** amına koyayım.
Olsun olsun. Eline sağlık. Ya güzel denedi de. Elim mi çarptı orada kanka? Space'e bastın herhalde ya yanlışlıkla.
Aynen zıpladım, eğileceğim diye zıpladım.
Olsun olsun. Sıkıntı yok ya, alırız bunları.
<laughs> Hızlı geliyorlar ya.
Ben onlara gireceğim şimdi hepsine.
Long- Long'a flash geldi. Hızlı geliyor long.
Mid'de yine A P var. Short'tan girebilirler. Short yok, short demiyor.
Öldüm herhalde ben ya. Geliyorlar long'a. Of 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 of. Göremedim bile. Çok hızlı geldiler. Biraz korkarak da oynadım, ondan dolayı öyle oldu.
Hay babanın amına koyayım. Bu ne lan?
Tık mı açtın? Amına kodumun oğlu ya.
Enti enti. Oo, şu an adamlar altı bir. Yeniyor, öndeler. Yani şu an biraz sıkıntı olmaya başladı. Takım da sinirlendi.
Too long please. Too long. Okay? Long'dan şey yapıyoruz ama. İki kişi tutsa çok güzel olacak. Bir kişi de B'ye gidecek.
Hızlı geleyim mi o zaman ben? Pushlarım.
Aynen.
Direkt koşturacağım.
Abi yanıyor ya. Ay amına kodumun çocuğuna bak ya. Geldi buradan vurdu ya.
Vallahi şaka gibi ya. Short'a döndüler, short'a döndüler. Dikkat edin.
İki tanesi top mid'de şu an.
Tam short geldi, short.
One long A W P.
Amına koydum.
Şaka gibi ya.
Oo.
Bir tanesi short'ta. Girdi one side.
Hiç hoş olmadı ya bu. Bayağı hızlı oynuyorlar, bayağı hızlı kazanıyorlar yani. Çok hızlı düşüyoruz. Tutamıyoruz takımca. Hep sağa gitti bizim takım. Şöyle short'u tutayım en azından bir süre.
B.
A side, A side. B side, B side, sorry. Yani o kadar hızlı koşuyorlar ki. Bir müddet savunamadık. Direkt side'dalar yani. Hiç tutamadım işte. Şaka gibi. Site. Çok kötü oynuyoruz ya. Site tutamıyoruz asla. Yani dümdüz rushlıyorlar. Yapamadık bir şey. Çok ilginç bir maç oluyor. Lover lover.
Lover'daki öldü.
Long, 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 long.
A'ya girebilirler. A'ya geliyorlar.
Tamam, site'dayım.
Ses var A long.
Long'tan, long'tan arkalarından geçeceğim. Arkalarından geliyorum ben. Helal.
Famas var.
Geç kaldım. Neyse, bununla devam ederim.
Atarım ya, bende para var.
Allah.
Yok yok, bende de var, aldım aldım.
Tamamdır. Ben B'ye geçiyorum. Ya bunlar çok hızlı oynuyor ya.
Seri A K.
Biraz yavaş oynarsak kazanırız.
Arkandayım.
Aynen ya, halledeceğiz.
Hata yapmalarını bekliyorum.
Aynen öyle.
B gel, şey A geldi pardon. A, A, A'da.
Geliyorum.
Bayağı bir A geliyorlar.
Hızlı döndüm, hızlı döndüm. Bait atacağım ben sana. Dayan.
Orospu çocuğu. Nereden biliyorsun amına koyayım ya?
Direkt. Direkt smokladı ya.
Düştü düştü helal.
Short, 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 short.
Hadi be.
Nice.
Kar.
One more short.
Helal.
Side.
Hadi be.
İyi denedim de. Adamlar çok hızlı ya. Acayip hızlı oynuyorlar ya. Durduramıyoruz hiçbir şekilde.
Adamlar beş tane smoke attı bir anda amına.
Cidden bayağı hızlı oynuyorlar.
Donk yok.
Check B, check B.
B'ye dikkat.
Short smoke amına kodumun geldi piç.
B kurdular.
Short var daha, dikkat edin.
Car.
Kötü oldu ya. Anla ki. Aa. Bunu da vuramadı. Çok kötü oldu ya. ikiye on <laughs> yeniyorlar. Yani muhtemelen bu oyunu kaybedeceğiz gibi duruyor. Çevirmemiz çok zor. Aradaki fark. Yani kaybetsek de bu oyunu atarım diye düşünüyorum ya. Zevkli gidiyor maç. Ama hiçbir çekişme yok gibi duruyor.
Ananın amı. Short'ta sonra da.
Last shot.
Az canı var.
B, maybe go B.
Ah be. Kötü oynadım. Pushlayacak sanırım o sana. Bayağı low H P. Oo.
Low H P.
Yalnız o adama hani defalarca vurdum. Bilmiyorum. Kalkan mı aldım?
Neyse, nasip de bu şaka yapılacak bir şey yok.
Olmuyor ya, adamlar her türlü kazanıyor, anlayamadım.
Bir push.
Yine pushluyorlar bir de. dört kişi.
İki kişi, üç.
Girdim be. A side'e girdim. Short'tan gelin abi.
Gel Elsay'da.
Sonra da bir tane Smith'te. Short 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 short.
Abi nasıl ya? Satıyoruz adeta ya.
Come B. Mid, mid two.
City'de. Geliyor.
Mid. Man, come help me.
Sen de. Kapı.
Orange.
Yani. Bu round da gidiyordu son an. Direkt B'ye koşalım, adamlar mid geliyor sürekli.
Tamam. Direkt basalım.
Olur olur olur. Ben flashlayacağım. Go B, go B orange. I will flash. Go push.
Let's go, let's go.
Negev var, Negev var.
Oy. Helal. Çok iyi. Bence biz de bu şekilde hızlı oynarsak alırız gibi duruyor ya. İvmeyi alırız.
Halledeceğiz ya, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Parası olmayan var mı?
Bende sıkıntı yok. Aldım ben. Long pushlayalım bu sefer de. Yine flash'ını atacağım sarı. Direkt dal içeriye.
Tamam attım ben.
Flashlıyorum iki kere.
Pit var bak, dikkat et.
Kamey kamey.
Side'da.
Smoke var mı?
Yok.
Smoke yok, flash.
Side içi.
Short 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 short.
Aman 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 aman. Kötü oynadım. Sorry.
Geri çık, geri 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 geri.
Ha?
Onunu sikeyim. Oha.
Oo. Bizim adam sıkıştı gibi.
Yarrağı yedik.
Öldü o da.
Neyse üç yüz doğru.
Bu adamlar
Çok.
Evet.
hile abi. Ben sana net ve net diyorum, bu adamlar hile ya.
Yani
Aslında hile bir şey değil de işte adamlar güzel oynuyor galiba.
Ya neyse güzel oynuyor. Adam pitteki adama bir koydu, Deagle'la tek attı amına koyayım ya.
evet.
İmkansız bir vuruş attı ama. Deagle'la ya. Ya siktir git ya. Orospu çocuğum, siktir git ya.
Nasıl olabilir o ya? <laughs> Yani smoke'tan headshot yedi adam. Çıldırdı. Nereden geliyorlar hiç belli değil.
Abi long'tan girsenize, ne bekliyor? Go long, go long, go long.
Girdik baba.
Two side. Adam var side.
Vurdum üçünü de girdim. Adam site, adam site. Kanka beni kör etti ya.
Side lan, ninja ninja ninja. Ninja ninja ninja.
Anla ki ya. Elinize sağlık. <laughs> Sağlık olsun.
Sen bir el daha gelir misin?
Eyvallah.
Olur.
Tamam, istek atıyorum şimdi.
Tamam.
Yani bu el biraz spontaneydi. Bu arada rankta düştük. Sağlık olsun ya. Nova iki çok da kötü değil. Şöyle daveti kabul edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.